Evet arkadaşlar, bu videonun konusu zaten başlıktan anladığınız üzere Brawl Pass Plus. Ee, Brawl Pass Plus'u tabii ki e, başlama yoluyla vereceğim sizlere. Ee, başlayabilmem için sizin Brawl Pass Plus'unuz burada tabii bende gözükmüyor. E, bende açık olduğu için. Buraya girdiğinizde yüz seksen dokuz lira yazması lazım. Eğer sizde öyle yazmıyorsa ben size Brawl Pass Plus hediye edemiyorum. Ekstra e, dokuz yaşın üstünü, üstünde de olmanız lazım. Öbür türlü hediye edilemiyor. Bağış yapılamıyor. Bu iki şeye de sahipseniz e, tabii ki size Brawl Pass Plus'u hediye edebileceğim. Şartlar da şu şekilde. Bu ilk iki şarttı. Bunlar gerekli, bunlar mecburi. Bunlar olmazsa e, yani kazansanız bile size hediye edemiyorum. O yüzden bunlar önemli. E, diğer şartlarımız kanalıma abone olmanız lazım. Bu videonun e, bir video, bu videoya beğeni atmanız lazım ve yorum yapmanız lazım. Konuşamadığımın farkındayım. Bundan dolayı sizden özür diliyorum. Bu videoyu çekmeyi düşünüyordum. Çünkü iki bin aboneye çok az kaldı. Ve siz de abone olursanız siz de ödüller kazanabilirsiniz. Video bu kadardı. Videonun tamamen konusu Brawl Pass Plus çekilişiydi. E, iki bin abone olduğumuzda bu videonun yorumlarından bir kişiyi seçip Brawl Pass Plus'unu hediye edeceğim. Ama önemli şarttır. yüz seksen dokuz T L yazması lazım. Brawl Pass Plus'a böyle burada satın al diyor ya. Burada Brawl Pass Plus'a yüz seksen dokuz lira yazması lazım. Eğer yazmıyorsa yap olmuyor. Size gönderemem. İzin vermiyor. Benim fiyatımla sizinki aynı olmadığı için Brawl Stars buna izin vermiyor. Videoyu izlerken videoyu beğenin. Zaten videonun konusu bu. Videoyu beğenip yorum yapmanız lazım. Ekstra da abone olmanız lazım. Abone olup olmadığını zaten görebiliyorum. Yani abone olmayıp da videoyu beğenip yorum yapmayın. Bu çok mantıksızca bir şey olur. Yani ödülü kazansanız bile kazanamayacaksınız. İlk iki şartı eğer kesinlikle kabul yani e, e, yapabiliyorsanız, yani varsa ilk iki şart, e, diğer şartları da yerine getirip ödülden faydalanmaya çalışabilirsiniz. Yani büyük ihtimalle sizde de indirim vardır. Eğer Brawl Pass Plus önceden almadıysanız sizde de yüz seksen dokuz lira yazıyordur. Ben de çünkü geçen sefer iki yüz yetmiş dokuz liraydı. Şimdi de yüz seksen dokuz lira. İndirim geldi. Size de büyük ihtimalle gelmiştir. Ama ben sadece bu şartı söyleyeyim, sonra sıkıntı olmasın diye söyleyeyim. Video bu kadar da. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.